Parkingsiz bir günümüz olmasın. Bak burada yer var. Burada maşın durup. Burada da maşın durup. Şimdi biz ortaya vermeye için boş yere yok. Birincisi sol maşın. Sol maşın üzerine veririk. Maşını sol maşın üzerine veririk. Ondan sonra sükanı sol tarafa bururuk. Avtomobili geri veririk. kərir. Ondan sonra ortada olan boş yerə avtomobili salırıq. İndi tüp-bədüz maşını çıxardırıq. Ve harekete başlıyor.